Bir saniye. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benle kuzenim bugün de attığımız ikinci video. Bu attığımız video için sizden abone ve like istiyorum arkadaşlar. Bu videolar üzerinde bir emeğimiz var. Yani zamanımızı ayırıyoruz bu videolara. Deminki videomu görmüşsünüzdür belki arkadaşlar. Şimdi size bu video, deminki videoda kuzenimle birlikte Brawl Stars oynadığım videosunda neden Start diye çıktığını açıklayacağım. Arkadaşlar ben aslında Stars diye Brawl Stars diye yazmıştım. Ama Start diye çıkıyor. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Otomatikmanlıktan galiba. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda demin çektiğimiz videonun video gibi olacak. Ama bu sefer büyük bir özen göstermeye çalışacağız. Çok dikkatli oynayacağız. Evet. Olamaz.
Bu sefer hep birinci olmak amacımız. Çünkü daha temin neler olduğunu gördük. Birinci olacağız dedik hep. Kazanmak istiyoruz dedik ama hep aynı şey.
Evet. Evet.
Anam anam adam buradaymış.
Adam buradaymış. Evet, biraz geri durmalıyız.
Buradan gidelim gel. Ama iki tane, iki tane.
Geri çekilmeyiz. Adamlar güçlü çünkü. Yani Gray. Şu gıcık Gray. Evet, gördüğünüz gibi. Gray gıcık. Tam gıcık karakter.
Sen beni koru, ben şunları alayım.
Evet.
Tamam, aldık.
Gıcıklıkta üst seviye olan karakter.
Ah!
Bekle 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 bekle.
Öldüm, kaç.
Leon. Aga Leon ne ya? Bu ne?
Savaşın ortasında kaldık ya.
Savaşın şu an ortasındayız. Ortada olmanın tabii bir avantajı var. Burada bekleyeceğim kuzenimin doğmasını. Ve adamlardan kaçarak oynamalıyım.
Selam.
Çünkü karakterim yakından. Ama bir tank karakter seçmelisiniz arkadaşlar. Hesaplaşma oynarken kesinlikle canı çok olan bir karakter çek. Vuruşları uzak olan karakter çekin.
Bir gitmeliyiz. Bunlar bu kafayı takmış.
Ben aslında şu an şeyde git sen şöyle.
Benim canım az, canım az, canım az.
Vur bana. Şu an Carl'ı yenemem. Bir ultiyi atsa ben ölür bilirim.
Oğlum, oğlum. Ah!
Çekil çekil çekil. Gray. Arada kaldık.
Sen ulti atmak diyorsun. Benim canım az. Ulti az.
Evet.
Ölmeden önce hemen şöyle geldim buraya.
Şöyle ikisine daldım. Daldım daldım daldım.
Saldırıyorum, saldırıyorum, saldırıyorum.
Oha ya. Oha mı ya?
Üçüncü olduk ya. Evet arkadaşlar. Bu videodaki amacımız size dediğimiz gibi birincilik kazanmak. Ve diğer videolarımızdaki şeyleri telafi edeceğiz. Sıkıcılık yapmamaya çalışacağım. Bu yüzden size biraz taktik vereceğim. Mesela El Primo ile kesinlikle savaş topunda oynamalısınız. Nita ile soygun. Kendi ayısını soygundaki düşman kalesine atarak kaleye çok büyük hasarlar verebilir. Evet, ben de şimdi Shelly'yi seçeceğim arkadaşlar.
Ben de Stu oldum.
Evet arkadaşlar. Rakiplerimiz sağlam karakterler. Bu yüzden aslında Bull'la oynayacaktım ama rakiplerimiz çok güçlü ve uzaktan atanlar olduğu için maalesef Shelly'yi seçmek zorunda kaldım. Şimdi videolarımdaki hatalardan bahsedeceğim. Birinci hata, bu video belki bir tane videomda bu videoyu belki hiçbir zaman görmeyeceksiniz diye paylaşmıştım. Aslında bunu heyecandan dolayı söylemiştim. Yani çok heyecanlıydım. Çünkü 4 yıl sonraki ikinci videom falandı yani. Heyecanlanmıştım. Ve tabii videolarda biliyorsunuz her YouTuber zorlanıyordur, heyecanlanıyordur. Tabii geri döndüyse falan. Tabii ben bir YouTuber mıyım, bu tam belli bir şey değil ama neyse. Adamlar bizi bildiğiniz yani güzel bir patates yaptılar. Patates püresi olduk. Adamlar nasıl bir tarife uyguladıysa bizi paramparça olduk. Neyse. Evet. Şimdiki güçlü bir karakterimiz Nani. Sadece Brawl Stars videoları çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Solar Smash yani dünya yok etme oyununu da çekebilirim. O oyun gerçekten güzel bir oyundu. Onun videosunu da çekebilirim. Kanalımda yani diğer oyun videolarını da çekme ihtimalim var arkadaşlar. Bir oyun kanalı yapmayı düşünüyorum. Şimdi sizi bilgilendiriyorum. Hem maç yapıp hem sizi bilgilendirmek benim için özel bir video olur bu. Sizi Sıkıcı video yapmamak için çaba sarf ediyorum burada arkadaşlar. Videolarımda şey ekleyemiyorum. Bilmiyorum. Yani bir şeyler, resimler, fotoğraflar falan eklemeyi daha bilmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden böyle videolar çekiyorum. Şu an maalesef öldüm. Aslında burada bu videoda hem savaşarak hem de size diğer videolarım hakkında bilgi vermek için ayırdım. Yani videonun bu kısımları aslında plansızdı. Evet, üçüncü olduk maalesef. Ama olsun.
İki tane gizem buldum.
Arkadaşlar demin konuşan kuzenim de kendisi şu an bizle konuşmak istediği için böyle yapmıştı. Evet. Tamam, maça girdik. Arkadaşlar size Brawl Stars'ta karakterlerin özelliklerinden bahsedeyim. Mesela El Primo'yu hem soygunda El Primo'nun aksesuarına göre oynamalısınız arkadaşlar. El Primo ile karşınıza Edgar çıktığı zaman geriye doğru gitmelisiniz. Çünkü El Primo'nun menzili Edgar'ınkisinden daha yüksek. Edgar'ın vuruşlarından kaçmayı deneyin arkadaşlar. Canınız az olduğu zaman karşı rakipteki düşmanı El Primo'nun bir kaldırıp atma aksesuarı vardı ya, işte onu kullanıp rakibinizi geri itip kurtulabilirsiniz. Yani geçici bir kurtuluş olur. El Primo'nun meteor özelliğiyle soygunda oynamalısınız arkadaşlar. Şimdi size Daryl hakkında bahsedeceğim. Daryl'ın ultisini kaçmak için kullanın. Ya da rakiplerinizden şey olmak için, uzaklaşmak için kullanın. Daryl'ın yavaşlatma aksesuarınızı hemen rakibi yanınızdayken yapın. Biliyorsunuzdur zaten bunu. Ve bunu kaçmak için kullanın arkadaşlar. Bu özelliği kaçmak için kullanın ki rakibiniz yavaşladığında siz hızlanırsınız. Ve diğer aksesuarı olan diğer dönüşlü vurduğu aksesuarını da şeyde kullanın arkadaşlar. Soygunda kalenin içine girerek kullanın.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.